Santorini, Yunan rüyasının ta kendisi. Santorini, Ege Denizi'nde yer alan Yunanistan'ın güneydoğusundaki Kyklades adalarında bulunan büyüleyici bir ada ve turistik bir cennettir. Santorini, adeta bir rüyanın içinden çıkmış gibi muhteşem manzaraları, tarih dolu köyleri ve sıcakkanlı insanları ile sizi kendine çekecek bir Yunan adasıdır. Bu özel destinasyon, tarih, doğa, deniz ve eğlenceyi bir araya getirerek unutulmaz bir tatil deneyimi sunar. Santorini, antik Yunan dönemlerine uzanan köklü bir tarihe sahiptir. Antik Tira kenti, tarihi kalıntıları ve müzeleriyle tarih severler için eşsiz bir deneyim sunar. Ayrıca ada, efsanelere konu olan Atlantis ile de bağlantılıdır. Santorini, romantik balayı tatillerinden aile tatillerine kadar her türlü seyahatçiye hitap eden birçok seçenek sunar. Beyaz badanalı kiliseleri, muhteşem gün batımları ve kıvrımlı sokakları ile Oia ve Fira gibi köyler romantik çiftlere özel bir atmosfer sunar. Aynı zamanda sıcak kumlu plajları ve sığ denizi ile deniz tatilleri için de idealdir. Santorini, sizi adeta büyüleyecek birçok yer sunar. Akrotiri'deki antik kalıntıları keşfedin, Perissa plajında güneşlenin veya Thira köyünün dar sokaklarında kaybolun. Ayrıca muhteşem volkanik krater manzaraları ve Ege Denizi'nin sonsuz mavisi de sizi bekliyor. Santorini'nin mutfağı, deniz ürünleri, taze sebzeler ve yerel üzümlerle zengindir. Deniz mahsulleri, güneşte kurutulmuş domatesler ve beyaz aşıyla yapılan yemekler yerel favorilerdir. Yerel şarapları ve dondurması da tadına bakılması gerekenler arasındadır. Santorini, su sporları, dalış, tekne turları ve şnorkelle dalma gibi deniz aktiviteleri için ideal bir yerdir. Ayrıca bisiklet turları, at sırtında geziler ve yerel şarap tadım turları da sunulan diğer seçenekler arasındadır. Santorini'ye ulaşım oldukça kolaydır. Yunanistan anakarasından feribot veya uçakla adaya ulaşabilirsiniz. Ada içindeki ulaşım için otobüsler, taksi ve araç kiralama seçenekleri mevcuttur. Santorini, sıcakkanlı insanları ve güvenli atmosferiyle ünlüdür. Sağlık hizmetleri iyi düzeydedir ve doğal afetlere karşı hazırlıklıdırlar. Adada seyahat ederken kendinizi güvende hissedeceksiniz. Santorini, tarih, güzellik ve lezzetin mükemmel bir bileşimiyle sizi kucaklayan bir ada cennetidir. Buraya yapacağınız ziyaret, hayatınız boyunca unutamayacağınız anılarla dolu olacaktır. Bu benzersiz destinasyonu keşfedin ve Santorini'nin büyüsüne kapılın.